Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Evrim. Bugün size altı yıl boyunca keçeden yaptığım işimden bahsedeceğim ve e, keçeyle yaptığım kapı süslerindeki prensesi göstereceğim. Şimdi bu prensesi ne yapacağız ki biz yapıp diye düşünmeyin. E, bu prensesi bir konsept haline getirip kapı süsü haline getirerek sattım. Videonun sonunda yaptığım prensesli kapı süslerini göreceksiniz. Onlar yani o şekilde bir değerlendirme yapabilirsiniz. Belki başka şeyler aklınıza gelir, başka türlü yapabilirsiniz. Bu prensesin de yapımını öğrenmiş olun istedim. Keçe kullandım. Ee, yumuşak ve ince keçe e, bu kullandığım. Kumaş gibi, kenar atması da yok. Kullanımı gayet basit. Ee, gözleri el alışkanlığıyla ben hemen çizebil-, çizebiliyorum ama siz de birkaç denemeden sonra çizebilirsiniz diye düşünüyorum. Zaten çeşit çeşit de göz işleme e, şekilleri var. Kendi e, bebeğinizi oluşturabilirsiniz. Yani buradan nasıl yapıldığını öğrenip kendi tarzınızda bir bebek de oluşturabilirsiniz. Kurşun kalemle gözleri çiziyorum ve etamin ipiyle tek kat şekilde art dikiş yaparak gözleri işliyorum. Bu arada gözleri işlerken ve bebeği dikerken maalesef böyle uçmuş biraz, gösterememişim. Çünkü hem dikmek hem çekmek böyle biraz zor. Yukarıdan bakamıyorum. E, nereyi çektiğimi göremiyorum dikişi yaparken falan biraz zorladı beni ama e, halletmeye çalıştım. Art dikiş yapıyorum burada gözlerde. Yani göremediğiniz yerler için kusura bakmayın lütfen. Beni biraz zorladı bu videoyu çekmek. Ama anlatmaya çalışacağım. Şimdi ağzını çizeceğim. Ee, bir keçeli kalem gördüğünüz gibi. C D kalemi bu ama lütfen siz kullanırken böyle kalın uçlu kullanmayın. Çünkü keçede dağılma yapıyor. Hatta burada da ağız biraz kalın olacak. Daha ince uçlularla daha güzel oluyor. İnce uçlu kalemi bulamadım. İki yıldır yapmadığım için birçok malzemeyi de dağıttım. Verdim, attım. O yüzden elimde olanlarla bu bebeği çıkartacağım. Şimdi elimde ne varsa öyle çıkacak. <clears throat> Şu anda dikiyorum. Dediğim gibi uçurmuşum biraz, kaymış dikerken falan, hem dikmeye odaklanıp hem videoya odaklanamadım. Düğüm atarak dikiyorum ve biraz sıkı, sıkarak dikiyorum burada e, keçeyi.
Evet, şimdi kafanın üst kısmında hafif, hafif bir açıklık bırakıyoruz ve oradan silikon dolduracağım. Gördüğünüz gibi doldurmadan önce bakın dikişleri açıyorum. Açıyorum ki potluk olmasın. İyice yüz yuvarlak bir kafa haline gelsin. Ve içini alabildiğince silikonla dolduruyorum. Parmağımla da o silikonu yerleştire yerleştire bakın. İte ite dolduruyorum. Bu kafanın, bedenin ya da diktiğiniz her neyse bunun pot olmadan e, ve muntazam bir şekilde durmasını sağlayacak. O yüzden bu püf noktaları e, göz önünde bulundurursanız çok muntazam bir bebek, çok muntazam bir obje yapabilirsiniz. Şimdi diktikten sonra, dikme işlemi bittikten sonra daha doğrusu çakmakla kenarlarından keçe tozlarını, elyaf tozlarını bu şekilde temizliyorum ki tertemiz bir görüntüsü olsun diye. Her zaman bu işlemi uygulardım ama hızlı olmanızı öneririm. Keçe sentetik olduğu için alevi kapıp e, yanabilir. Tehlikeli bir durum oluşmasın. Yanaklarını da gördüğünüz gibi allıkla ve fırçayla boyuyorum. Kafayı ve kolları birleştirirken silikon kullanıyorum. Fakat bu silikonlama işlemini dışarıya taşmadan, yani ön tarafa taşmadan, boyundan akmadan, kolların ön tarafından taşmadan yapmaya e, özen gösteriyorum. Ön, arkadan kirli bir görüntü olabilir. Çünkü arkadan sağlam bir görüntü, yani daha doğrusu sağlam olması için biraz fazla silikon kullanmamız gerekiyor. Arkasının nasıl gözüktüğünün pek bir önemi yok. Tabii ki düzgün olmalı ama e, sağlam da olmalı çünkü. Önden akmamasına özen gösterin silikonun. Burada da e, simli, bu Alize'nin ipi. Simli şal ipi sanırım. Şal ipi diye aklımda kalmış. Şal ipi simli, pembesi, pudra pembesi, sarısı, istediğiniz her rengi kullanabilirsiniz ama başka renkler ya da başka ipler de kullanabilirsiniz. Bu sadece bir furyaydı. Herkes böyle yapıyordu. Ben de böyle yap- yapıyordum. Elimde de bu ip vardı. Şansa bununla devam ettim. Şimdi saçlarını yapalım.
Küpeleri için deliksiz tam inci. Düz yuvarlak bir inci bu. Yarım inci değil yani. E, tam inci kullandım. Deliği de yok. E, böyle çok hoş olduğunu düşünüyorum. Ve sıra geldi saçının çiçeklerine. Bunlar tohum çiçekler. Başka bir ismi varsa bilmiyorum. Ben tohum diye çiçekçiden alıyordum. Yine dediğim gibi elimde çok renk kalmadığı için ama sarı kalmış çok şansıma. İki adet demeti üst üste koyup, burada gene uçmuşum, videoda tam gösterememişim. İki demeti üst üste açıp böyle iyice silikonladım. Birbirlerine yapıştırdım. Şimdi aynı şekilde kafaya yapıştırıyorum. Sıra geldi elbiseye. Bu gördüğünüz tül, tülcülerin kapının önüne parça tül atıyorlar ya, işte onlardan. Tanesini bir liradan iki liradan veriyorlar. Bu şekilde ucuza geliyor. Ama tülcüden alırsanız, kestirirseniz biraz pahalıya geliyor bu tüller. Ya da başka türlü tüller de var. İşte kristal tül var. Ee, şu an adı aklıma gelmeyen bir sürü tül çeşidi var. Bir tanesini de kullanıyorum halbuki ama gelmedi şu an aklıma. Ee, bayağı zaman geçtiği için yapmayalı. Şimdi bu tül kendi en olarak dar bir en. İkiye katladığım zaman benim için oldukça uygun bir ebat oldu. Ama siz mesela eteğin uzunluğunu kafanıza göre, zevkinize göre, isteğinize göre daha uzun, daha kısa yapabilirsiniz. İkiye katlayıp büzdüm ve bedenine oturtuyorum. Burada aşağı yukarı oynama yapmaması açısından eteğin bu alt kısmından silikonluyorum.
Şimdi bu aşamada yakasına bir kurdele yapacağız. Bunu normalde güpürle yapıyorum. Renkli güpürler, beyaz güpürler fark etmiyor. Güpürle çok şık oluyor. Ancak elimde dediğim gibi kalmadığı için malzeme beyaz bir kurdeleyle yapıyorum ama bu şekilde de gayet güzel oldu. Evet, prensesimiz bitti. En son o yakasına koyduğum kurdeleye bir de yarım inci e, dikiş yaptığım yere yarım inci yapıştırdım. Ve bebeğimiz tamamlanmış oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın lütfen. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Abone olduktan sonra küçük zil işaretini açarsanız yükleyeceğim her videodan anında haberdar olursunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla, sevgiyle, hoşça kalın.